Herkese selamlar. Bugün sizlere akıtma pişireceğim. Akıtma nasıl pişirilir? Bir de benden dinleyin. Size nasıl yaptığımı sizlerle paylaşayım. Herkesin evinde kolay yapabileceği bir akıtma zaten. Eminim herkes de bunu yapıyordur. Arkadaşlar şimdi çocuklarımız da evde. Tam beslenme zamanı doğal. Onları bu 15 gün içerisinde doğal beslenme zamanı. Onların çok sevdiği bir akıtmayı sizlerle paylaşacağım. Önce size hamurunu paylaşayım. Ben bunun hamurunu su ve bakmayayla yoğurdum. Herhangi başka bir şey katmadım. Bir de tuz. Bunun özelliği elimle, ilk önce elimle yoğurdum. Sonra bu kepçeyle şöyle yaparak sıvılttım böyle bu şekil. Size paylaşayım tam bu şekil. Bunu şu an 5 saat dinlendirdim bunu. 5 saat dinlendirdim. Neden dinlendirdim? Daha iyi gözlenmesi için. Eğer 5 saat dinlendirmesem onu, o gözlenmez. Bunun ayrıca bu akıtmanın özelliği de bu çok Osmanlı zamanlarından gelen bir geleneksel doğal saçta pişirme. Doğal saç nedir? Toprak saçımız var böyle. Bu benim 32 yıllık saçım. Ben buraya evlendiğim sene, gelin geldiğim sene hep böyle saçlarda eskiler pişirmeye devam eder. Ve benim kaynanam da 92 yaşında bana böyle pişirmesini öğretti ve o bu saçta piştiği zaman seviyor onu. Başka saçta piştiği zaman sevmez. Başka saç nedir diyeceksiniz. Onu size göstereyim. Başka saç dediğimiz el tavası şöyle çok kolay. İçi teflon. Bu da var bende. Şu şekil, bu da 32 yıllık bir tavam. Bunu da aygazın üzerine koyarak pişiriyorsun. İstersen kuzinanın üzerinde de pişirebilirsin. Ama buna aygazın sıcaklığı gidiyor. İster istemez kazla yanan ve tavayı ısıtıp da pişirdiğimiz bir akıtma. Ama gelelim bu toprak saça. Toprak saçta hiçbir zaman kaz şeysi yok. Tamamen doğal, pişirimi de doğal. Ve bunun bir de pişirme özelliğini sizlere tekrar paylaşayım. Buna altına ne sürerek pişiriyoruz? Özelliği ne? Özelliği, yumurta pişirdik mi? Yumurtanın sarısını ayırıp 2 tane yumurta pişirdim. Pişirdiğim hamura da tam iyi gelir. Ve böyle temiz bir bez elimize, şöyle gördüğünüz gibi temiz bir bez. Bezin üzerine şu kadar bir yumurtayı koyuyoruz. Çok güzel bir koku çıkıyor bu saçtan. Kaynanam bunu çok seviyor. Bunun yağ sürmeden bu yumurtayla sürülen bir saç. Bu saça başka bir şey süremezsin. Herhangi yağ bu saçta kullanamazsın. Ve bu akıtmanın pişirmesinin özelliği de bu yumurta. Bunu böyle sürüyoruz buna. Bakın nasıl duman çıkıyor.
Bakın. Üzerinden çıkan dumana. Bunu böyle yapmasak bu akıtmayı pişirmez ve kaldırmaz, yapıştırır. Teflon tavalara yağ sürmüyoruz. Yağ sürmediğimiz için onlar da hemen kaldırıyor mesela. Çünkü teflon olduğu için. Bak tamamen saçımız kızdı. Hazır şimdi. Ben şimdi sizlerle paylaşayım. Hamuru böyle döküyorsun ortasından. Hemen onu şimdi yaydıracağız azıcık öteki tarafa kepçe yardımıyla. Bunu böyle bu tarafa biraz daha ilave edelim ona. Çünkü az geldi o. Çok az bir şey. Şimdi sizlerle paylaşacağım o nasıl. Burada tekrar ikinci hamuru hazırlayalım. Bakın. Bu böyle göz göz olması gerekiyor. Hamurun sıvık olması da o yüzden. Buna koyu hamur yapmayacaksın. Koyu hamur yaptığı zaman bu sıvılmaz. Bakın şimdi üstünden çıkan dumanı. Esas akıtma bu işte. Şimdi teflon tavada akıtma yaptığımız zaman onun tarifi daha başka. Onu da bir gün sizlerle paylaşırım. Ama kim telefon ediyorsa bana sana oturmaya geleceğiz ya da sana misafir geleceğiz kısa sürede, hemen benden bu akıtma yapımını ister. Hemen ben bunu yaparım onlara. Bakın tamamen gözleniyor ve tamamen pişiyor. Bu böyle göz göz olması gerekiyor hamuru, bak bu şekil. Bu daha pişecek, bunu koparmayacağız. İyice pişecek o. O yumurtayla piştiği için. Şimdi tekrar bu taraftan hamurunu hazırlayalım gene. Şöyle hamuru kenara alayım. O saca mesela kaç kepçe koyacağız? Onu bu tasa göre ayarlarsın. 2 kepçe. 2. Hemen hemen 3'e yakın kepçe tamamen ona iyi geldi.
Saçın büyüklüğüne göre. Onun içerisine de piştiği zaman üzerine tereyağı. Yoğurdun üstünden yaptığım tereyağları ve buzdolabımda biriktirdim ve bu tür şeylere ben hep tereyağı kullanırım. Tereyağı süreceğim üstüne. İstersen çocuğun üzerine böyle bal çıkardım. Bu da bakın doğal bal her zaman donar. Doğal bal asla böyle sıvık olmaz. Üzerine bal. Bal isteyen, mesela eşim balla seviyor. Üzerine bal süreceğim. Çocuğum da, bu da keçi boynuzu pekmezi. Ay pardon, tut pekmezi bu da. Üzerine de tut pekmezi. İsterseniz pekmez koyun, isterseniz bal sürün, isterseniz tereyağından sürün ve isterseniz sade de yiyebiliyorsunuz ama şimdi bakalım kaldırmaya başladı mı tamamen. Bu şimdi böyle koparması gerekecek onu. İyice saç kış yapmadı mı bekleyeceğim bunu. Bak böyle kopması gerekiyor. Bakalım. Çınar, bana kamerayı tutar mısın? Bunu şey diyeyim. Kamerayı tutar mısın az? Tamamen daha kızmadı, şey etmedi, kenarları bitsin. Çevirelim saçımızı şöyle. Bakalım bu taraftan kopacak mı? Bakın çok güzel kızardı, kıpkırmızı. Diğer tarafı da azıcık kızarsın. Herkesin şeysi farklı. Esas akıtma bu şekil. Şurada azıcık bir yapıştırdı. Olsun, o kadar fark etmez. Çok güzel de kızardı. Evet. Bakın nasıl güzel kızardı. Çok eskiler bilir bu akıtma saçlarını. Çoğu kişilerde vardır. Çok da lezzetli bir tadı var. Eğer şeyiniz, saçınız varsa hemen canınız çeker. Çabuk pişirirsiniz.
Özellikle kayınvalidem için böyle pişiriyorum. Diğer saçı kullanmam. Bugün sizlere akıtma nasıl pişirilir ve nasıl yaptığımı sizlerle paylaştım. Bir dahaki videolarımda da görüşmek üzere. Hepinize diyeyim hoşça kalın. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı, yorum yazmanızı ve bana destek olmanızı canı gönülden bekliyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.